Evet, <clears throat> merhaba arkadaşlar. Sayfa 432'de kaldık. Anı, diğer adıyla hatıra. Arkadaşlar, anının önemli bir özelliği, şurada altını çizdim. Geçmişi anlattığı için tarihe ışık tutar. Yani tarihi bir belge niteliği taşır. Arkadaşlar bak, bu özelliğini sorularda hep kullanıyorlar. Tarihi belge niteliği taşır. Tarihe ışık tutar diyebilir. Tarihi belge niteliği taşıması olayını unutmayalım. Sonra yan sayfada eski Yunan sanatçısı Ksenofon'un Anabasis adlı eseri ana türünün ilk örneği sayılır. Bunu sorularda fazla koymuyorlar. Yani koyacaklarını sanmam. Ha, genel bir bilgi olarak isteyenler ezberleyebilir. Ancak şunu bilelim. Türk Edebiyatı'ndaki ilk edebi anı örneği. Bak, Türk Edebiyatı'ndaki ilk anı örneği neymiş? Babür Şah'ın yazdığı Babürname. Arkadaşlar Babür Şah, Babürname ilk edebi anıdır. Türk Edebiyatı'ndaki belli başlı önemli anıları da buraya yazmışlar. Akif Paşa'nın Tapsırası mesela Tanzimat yazarlarından, Tanzimat sanatçılarından. Akif Paşa Tapsıra gelebilir. Ziya Paşa Defteri Amalim gelebilir. Namık Kemal Magosa Hatıraları. Bakın Magosa Hatıraları da diyebilir, Magosa Mektupları da diyebilir. Aynı şey. Onu oraya not alın. Muallim Naci Ömer'in Çocukluğu. Ahmet Mithat Efendi Menfa. Halide Edip Adıvar. Türk'ün Ateşi İmtihanı, Mor Salkımlı Ev. Ahmet Rasim Falaka, Gecelerim, Fuhşi Atik, Muharrir Şair Edip. Evet, 4 tane anısı var. Özellikle Falaka ile Gecelerimi çok sorarlar. Hüseyin Cahit Yalçın, Kavgalarım. Kavgalarım aynı zamanda eleştiri yönü de vardı. Bunu ana olarak değil de eleştiri olarak sorarlar arkadaşlar. Yani zannetmiyorum. Anı yönünün ağır bastığını sanmıyorum. Çünkü hep şimdiye kadar sorularda eleştiri türünde geçiyor hep sorularda. Evet. Ziya Gökalp'ın Malta mektupları önemlidir, sorulur. Yahya Kemal'in edebi ve siyasi portreler sorulabilir. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Anamın kitabı çok sorulur. Zoraki Diplomat, Politikada 45 yıl. Özellikle o ikisi çok sorulur. Vatan Yolunda da bazen sorulabiliyor. Mehmet Çınarlı'nın Sanatçı Dostlarım. Yani bu biraz da arka planda. Oktay Akbal Hiroşima'lar olmasın falan. Bunlar arka planda kalıyor biraz. Yusuf Ziya Ortaç çok soruluyor. Özellikle portreler çok sorulur. Bizim Yokuş portreler. Halit Fahri Ozansoy Edebiyatçılar geçiyor, önemli. Arkadaşlar Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın Mavi Sürgün belki gelebilir. Halide Nusret Zorlutuna belki gelebilir. Falih Rıfkı Atay şu iki eseri çok geliyor. Çankaya ile Zeytin Dağı.
Evet. Abdülhak Şinasi Hisar, Boğaziçi Yalıları, Boğaziçi Mehtapları, Geçmiş Zaman Köşkleri gelebilir. Refik Halit Karay gelebilir belki. Bir ömür boyunca Üç Nesil Üç Hayat tanıdıkları. Salah Birsel, Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu falan. Necip Fazıl, Yılanlı Kuyu'dan. Arkadaşlar bunların hepsi anı türünde örnekler. Ama zaten biz bunların birçoğunu görmüştük daha önce. Şimdi üzerinden de bir geçmiş olduk. Evet. Arka sayfada gezi yazısı var. Gezi yazısı. Bu da aynı anı gibi tarihi belge niteliği taşıyor arkadaşlar. Tarihsel belge niteliği taşır. Unutmayın. Çünkü tarihe ışık tutuyor. Anı da öyle, gezi de öyle. Kişisel duygu ve düşüncelerin yer verilmemeli diyor. Bak burası çok önemli. Kişisel duygu ve düşüncelere yer verilmemeli. Yani bir nesnellik olacak. Fotoğraf gerçekçiliği olacak. Yani ne görüyorsan, ne gözlemlediysen onu yansıtacaksın. İşin içine duygularını katmayacaksın. Bak burası çok tehlikeli özelliktir. Yani burada tuzağa düşürürler sizi, dikkat edin. Gezi yazılarında asla duygulara yer verilmez. Öznellik yok. Fotoğraf gerçekçiliği var. Nesnellik ön planda. Evet, eskiden gezi yazılarına seyahatname adı veriliyordu. Bunu bilirsiniz zaten. Marco Polo, İbn Batuta. Yani dünyaca tanınmış ünlü seyyahlardır bunlar. Evet, Babür Şah'ın Babürnamesi ilk ana örneğiydi. Aynı zamanda gezi yazısı niteliği de taşıyor. Ama biz esas Seydi Ali Reis'in Miratül Memali'ni bileceğiz. Edebiyatımızdaki ilk gezi yazısı deyince aklımıza Miratül Memalik gelecek. Ama en ünlü gezi yazısı dersen Evliya Çelebi'nin yazdığı Seyahatname. Evet, ilk olan Miratül Memalik, en ünlü olan Seyahatname. İkisini karıştırmayın. Yan sayfaya geçiyoruz. Yan sayfada önemli bazı gezi yazılarına örnek vermişler. Ahmet Mithat Efendi Avrupa'da bir cevelan gelebilir, söylemiştik. Cenab-ı Şahabettin'in gezi yazıları çok geliyor. Hac yolunda, Avrupa mektupları, Suriye mektupları, Afak Irak, Ahmet Haşim Frankfurt Seyahatnamesi gelir. Ahmet Rasim Roma mektupları gelebilir. Reşat Nuri Güntekin Anadolu notları belki gelebilir. Falih Rıfkı Atay da çok önemli bir gezi yazısı eseri yazarımızdır. Söyleyemedim. Deniz aşırı, Thames kıyıları, Hint, bizim Akdeniz, Tuna kıyıları. Yani bunların hepsi gelebilir. Yolcu defteri gezerek gördüklerim bunlar da gelebilir. Falih Rıfkı Atay edebiyatımızdaki en ünlü gezi yazarlarımızdandır. Bedri Rahmi Eyüboğlu, Canım Anadolu, İsmail Habib Sevük, Yurttan Yazılar. Sonra Tuna'dan Batı'ya da var İsmail Habib Sevük'ün. Evet arkadaşlar, bunların hepsi gelebilir. Katip Çelebi, Cihannüma çok ünlü bir eserdir, gelebilir. 28 Çelebi Mehmet, Fransa Seyahatnamesi de diyorlar. Paris Sefaretnamesi de diyorlar. Bak Fransa Sefaretnamesi de diyebilir, Paris Sefaretnamesi de diyebilir. Aynı şey.
Sonra şuradan Azza Erhat, Mavi Yolculuk, Mavi Anadoluculuk falan. Ancak bu geleceğini sanmam, biraz arka planda kalıyor. Hiroşimalar olmasın. Bu da belki gelebilir. Biraz arka planda kalıyor. Yavuz Bülent Bakiler, Üsküp'ten Kosova'ya, Türkistan, Türkistan. Arkadaşlar bunların hepsinden soru gelebilir. Yusuf Ziya Ortaç, Göz Ucuyla Avrupa. Nabi Tuhfetül Harameyn. Bunların birçoğunu zaten görmüştük. Geçiyoruz Falih Rıfkı Atay. Arkadaşlar Falih Rıfkı Atay deyince aklımıza direkt özellikle iki tane eser gelecek. Bir Zeytin Dağı, tamam mı? Bir de buraya yazmamışlar bunu ya. Allah Allah. Niye yazmamışlar? Ha, buraya yazmışlar. Çankaya. Arkadaşlar bakın. Çankaya, Zeytin Dağı. İki eser de çok önemli. İkisinden de bol bol soru geliyor. Falih Rıfkı Atay deyince aklımıza direkt Çankaya ile Zeytin Dağı gelsin. Ama bunlar hani ana türünde eserlerdir. Yani gezi yazısı demeyelim bunlara. Çankaya Atatürk döneminin anılarını anlattığı eseri. Yani Atatürk'le ilgili anılarını anlattığı eseri neymiş? Çankaya. Peki Zeytin Dağı'nda hangi anıları var? Kurtuluş Savaşı, Birinci Dünya Savaşı bu. Birinci Dünya Savaşı anıları var. Arkadaşlar Çankaya'da Atatürk'le ilgili anıları var. Zeytin Dağı'nda Birinci Dünya Savaşı ile ilgili anıları var. Evet, ikisinin de önemini bilelim. Yani hangi anılarından bahsettiği önemlidir. Çünkü boşluk doldurma olarak karşınıza gelebilir. Bilmem der ki işte Atatürk'le ilgili anılarını nokta nokta adlı eserde, işte Birinci Dünya Savaşı ile ilgili anılarını nokta nokta adlı eserde dile getirmiştir. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla hangi eserler gelecek mesela sorabilir. Evet. Cumhuriyet döneminde gezi yazısında en çok eser veren sanatçıdır. Aynı zamanda bak önemli bir özellik. Yani gezi yazısı deyince aklımıza ilk gelen kişilerden birisidir. Az önce bahsetmiştim. Ateş ve Güneş adlı eserinde de bu da anı türünde bir eseri. Yani şu üç eser anı. Zeytin Dağı, Çankaya, Ateş ve Güneş. Ateş ve Güneş'te de bak kanal harekatını, işte Sina ve Filistin cephelerini falan anlatıyor. Ama özellikle Çankaya'da Zeytin Dağı'ndan soru geliyor. Gezi yazılarında deniz aşırı çok sorulur. Bizim Akdeniz, Tuna kıyıları, Thames kıyıları, Hint. Özellikle bak bu kırmızı olanlar çok soruluyor. Ha. Yolcu defteri, gezerek gördüklerim, kaybolmuş Makedonya. Bunlar da bazen gelebiliyor. Ama kırmızıları kesin ezberleyeceğiz. Gelme ihtimali çok yüksek. Arkadaşlar. Falih Rıfkı Atay'ı su gibi ezberleyin. Geçiyoruz. Röportaj.
Arkadaşlar, röportaj gazeteyle birlikte yaygınlaşmıştır. Bakın burayı bir çizelim. Yani gazeteyle ün bulmuş bir tür. Görüntülü iletişim araçlarının işte hayatımıza girmesiyle beraber bu tür ayrı bir mahiyet kazanarak televizyon, sinemaya taşınmıştır. Bak, televizyona ve sinemaya da taşınmıştır. Televizyon, sinema, gazete bunlar anahtar kelime. Fotoğraf, belge, istatistik bilgiler, çizim, grafiklerden yararlanılır. Burada röportajın sunuş biçimine göre ikiye ayrıldığından bahsetmiş. Amerikan röportajı, bu tür röportajda yazıya en kuvvetli yönüyle girilir. Bak, yazıya direkt böyle can alıcı özelliğiyle girersen buna ne diyorlarmış? Amerikan röportajı. Yani en sonda söylemen gereken şeyi en başta pat diye söylüyorsun. Yani en heyecanlı şeyi sona saklamıyorsun da pat diye en başta söylüyorsun. Bu neymiş? Amerikan röportajı. Yani şok edici bir soruyla giriyorsun direkt röportaja. Alman röportajı, bu da yazar konuyu işlerken yazıya kendini katar. Konu hep ben ekseni etrafında döner. Ya bu kadar detaylı gelmez arkadaşlar da ben yine de çizdim üzerinden mesnet kalksın diye onu söyleyeyim. Bakın şimdi burada özellikle röportaj deyince aklımıza direkt Yaşar Kemal gelsin. Bak 3 yıldız attım. Yaşar Kemal edebiyatımızda röportaj alanında ismini duyurmuş. Yani röportajlarıyla giriş yapmış. Röportajlarıyla ünlü olmuş. Ancak daha sonra roman alanında da kendisini ispat etmiştir. Yaşar Kemal'in Peri Bacaları bak sorulabilir. Bu diyar baştan başa. Çukurova yana yana. Allah'ın Askerleri. Bak bu eserlerin dördünü de bilelim. Peri Bacaları, Bu Diyar Baştan Başa, Çukurova Yana Yana, Allah'ın Askerleri. Yaşar Kemal ünlü bir röportajcıdır aynı zamanda. Unutmayın arkadaşlar. Fikret Otyam'ın da Gide Gide diye bir eseri var röportaj alanında. O da ünlüdür. Ama bana sorarsanız benim tahminim şu kısımdan kimden gelir derseniz Yaşar Kemal'den gelir. En azından Yaşar Kemal'in röportajlarını kesin ezberleyin. Geçiyoruz arka sayfaya. Arka sayfada da mülakat var. Arkadaşlar, mülakat röportaja benzer. Ancak aralarında tabii ki bazı farklar var. Mesela en önemli farklarından birisi, bak şuraya yazmışım röportajdan farkı diye. Mülakatta kendi uzmanlık alanlarında tanınmış kişilerle sorulu cevaplı olarak karşılıklı konuşmalar var. Şimdi kendi uzmanlık alanında tanınmış kişilerle yapılır mülakat. Ama röportajda öyle bir şart yok. Yani sokaktan böyle rastgele insanlarla röportaj yapabilirsin. Alırsın eline kamerayı, telefonu neyse. Gidersin sokaktan rastgele insanları durdurup sorular sorup cevaplar alabilirsin. Yani röportajda illaki uzman kişilerle yapacaksın diye bir şart yok. Ancak mülakatta kendi uzmanlık alanlarında tanınmış kişilerle mülakat yapılır. Yani uzman olmaları şart.
Alanında tanınmış kişilerle yapılır arkadaşlar. Yani can alıcı özelliğidir bak bu mülakatın. Alınan cevaplar aynen yorumlanmadan yayımlanmalıdır. Yani nesnellik var. Ruşen Eşref Ünaydın. Mülakat deyince akla direkt gelen kişidir. Gelme ihtimali yüksek. Aynı Falih Rıfkı Atay gibi bu da çok ünlüdür. Bunun ünü neredeymiş? Mülakatta. Mülakat ve röportaj türündeki yapıtlarıyla tanınır. Özellikle mülakat. Evet mesela iki tane çok ünlü mülakat eseri var. Diyorlar ki, diyorlar ki'nin bir özelliği var. İlk mülakat örneğidir. Bakın edebiyatımızdaki ilk mülakat örneği neymiş? Diyorlar ki. Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile mülakat. Bak bu da çok önemli. Bu ikisini de bol bol soruyorlar. İkisinden de soru gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. O yüzden ikisine de iyi çalışın. Çanakkale'de savaşanlar dediler ki falan. O biraz da arka planda kalıyor. O fazla sorulduğunu görmedim. Ancak şu iki eserin ikisini de bol bol sorarlar. Su gibi ezberleyin. Geçiyoruz yan sayfaya. Fikret Otyam. Fikret Otyam'dan size sorarlar mı zannetmiyorum. Çünkü hani bir sürü önemli kişi varken bunlar biraz arka planda kalıyor. Hani bir KPSS düzeyinde falan bunlar biraz da. Fikret Otyam arkadaşlar Doğu ve Güneydoğu Anadolu gezi notlarından oluşan diyor. Bak gezi yazılarının içeriği nereden kaynaklanıyormuş? Doğu ve Güneydoğu Anadolu. Evet, Gide Gide adlı eseriyle ismini duyurmuştur. Az önce demiştim. Gide Gide en ünlü eseridir. Fikret Otyam'ın Doğu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki gezilerinden oluşan bir eser. Şimdi gezi notları, röportaj karışık bir şekilde vermişler burada. Habu Diyar, Mayın ve Irp, Irp isimleri değişik. Uy Babu, Topraksızlar, Bir Karış Toprak İçin, Oy Fırat, Asi Fırat, Mayınlar Çiçek Açmaz, Harran Koçaklaması. Yani bunları isterseniz garanti almak için ezberleyebilirsiniz. Ama ben zannetmiyorum arkadaşlar. Fikret Otyam'dan soru gelme ihtimali %5. Yani ben olsam çalışmazdım. Evet arkadaşlar. Bazı mülakat örnekleri vermişler burada. Zaten mülakat deyince Ruşen Eşref Ünaydın aklınıza gelsin. Gerisini kafanıza takmayın derim ben size. Şimdi röportajla mülakatın farkını burada ele almışlar. Mülakatta kişi, röportajda ise konu öne çıkar. Mülakatta niye kişi önemli? Çünkü uzman kişilerle, alanında tanınmış uzman kişilerle yapıyorlardı. En önemli farkıydı bu. Röportajda rastgele kişiyle yapılabilir. Çünkü röportajda kişinin bir önemi yok. Röportajda konu önemli. Mülakatta konuşmalar hiçbir yorum ve ekleme yapılmadan aktarılır. Yani mülakatta nesnellik var. <coughs> Röportajda ise öznellik var. Kendi yorumunu aktarabiliyor. Evet arkadaşlar, biyografide kalalım. Bir sonraki videomuzda buradan devam edeceğiz.